Toplum niye yapmıyorsunuz, niye gözükmüyorsunuz der.
Hiç vermiyor efendim.
Bu toplantılarda Türkiye'nin bütün meselelerini bu iktidar zamanında ne hal almıştır bu meseleler, bunları gayet güzel ortaya koydukları gibi çözüm yollarını da tek tek açıklamışlardır.
Evet.
Irak'la ilgili de, terörle mücadele konusunda da, terörle mücadelenin bütün boyutları ile de Sayın Genel Başkanımız meseleleri bütün açıklığıyla ortaya koymuştur. Bu sorun benim milletimin, devletimin sorunu.
Evet.
Şu söyledi, bu söyledi. Filan partinin genel başkanı söyledi, öbür partinin yetkilisi söyledi değil. Bunlar ortaya koyduğunuz zaman zaten sorun belli, sorunun aldığı boyut belli, çözüm önerileri belli.
Evet.
Bu yolda maalesef 4,5 yıldır bir adım ileri atılmamış ve onun içinde işte biraz evvel belirttiğiniz gibi 10 tane ana kuzusu birkaç gün içinde bu vatan için, bu millet için şehit olmuştur.
Buyurun açıkladım. Evet.
Terör örgütünün başı cezaevinde dışarıdaymış gibi elini kulağına atıyor, mesaj veriyor.
Evet.
Bu mesaj bölücü terör örgütünün televizyonunda da veriliyor, yayın organlarında da veriliyor, başka türlü mesajlar da veriliyor.
Yayın organlarında.
Onları lider görenler topluma barbar bağırıyor bizim liderimiz diye. Hukuk, yasa, yani herkes istediğini söylesin de dünyada terör örgütlerini methetmek, terör örgütlerinin başını methetmek, özendirmek, yani hangi ülkede oluyor?
Ben hemen söyleyeyim mi? Bakın, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Doktor Devlet Bahçeli'nin basın açıklaması. Bakın, bu terör örgütlerini özendirmek kim yapmış?
Evet. Evet.
Bakın, Sayın Başbakan'ın yaptığını söylüyorum.
Evet.
Türk milli kimliğine karşı duyduğu alerji ve kompleks.
Evet.
Tedavi kabul etmez kronik Türk milliyetçiliği düşmanı.
Evet.
Biliyorsunuz yani kendi değiştirdi.
Evet. Evet.
Terörün azmasının şartlarını hazırlamak ve etnik bölüm...
Milliyetçi seçildiler biliyorsunuz.
Evet. Ya onlar hep bana çıkmıyor o iş.
Kendileri seçtiler yani.
Etnik bölücünün önünü açmakla en önemlisi.
Evet. Evet.
Türkiye'nin bölünme reçetelerini siyasi gündeme soktu.
Evet.
Az önce sizin belirttiğiniz yasalarla siyasi gündeme soktu.
Evet. Evet.
Demek ki Sayın Başbakan'ın hedefi Türkiye'de birkaç azınlık yaratmak, daha sonra federasyona bölmek. Ancak erken seçimde inşallah olmayacak.
Efendim bu sohbetimiz kimsenin moralini bozmasın. Bu yapmakta olduğumuz
Bakın.
benzeri sohbetlerde yapıldığı gibi bir tespittir. Bu tespit doğru bir tespittir. Türkiye'de son 4,5 yıldır bölücü terör örgütü yeniden dirilmeye yüz tutmuş ve yeniden anaların yüreğini sızlatacak şehitleri gündeme getirmiştir. Terör örgütü Kuzey Irak'la bütünleşme yolunda, Amerika Birleşik Devletleri'nin şemsiyesi altındadır.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri'ni evvela, yani Barzani, Talabani, onları koyun bir tarafa. Bu problemin odağını hükümet, bu problemin odağını hale yola siyaseten koymalıydı. Koyamadı bugüne kadar. Onun için de devletimin ve milletimin aleyhine gelişiyor terörle mücadele konusu. Güvenlik kuvvetlerinde bir zafiyet yok. Güvenlik kuvvetleri deneyimli. O coğrafyada kahraman Mehmetçiğin verdiği mücadeleyi kimse vermez. Terörle mücadele öyle kolay bir iş değil.
Evet.
Yani 3000 metrede o dağlık alanda, kış şartlarında, o sıkıntılı iklimde mücadele kolay değildir. Ama kahraman Mehmetçik, kahraman polis, kahraman polis görevinin idraki içinde tecrübeli, işini iyi yapabilen ve büyük vatan sevgisi anlayışı ile, canım bu vatana feda anlayışıyla terörle mücadelede başarılı olmanın yolunu biliyor. O halde yasaları iyi düzenleyeceksiniz. Güç verenlere gücünü geri çek, güç verme. Sen hem bana dost gözüküyorsun hem düşmanlık yapıyorsun anlayışını realize edecek politikalar ve demin birer cümleyle söylediğim diğer etkinlikleri ortaya koymak.
Ben bir soru soracağım Sayın Bakanım. Yalnız bir değerli izleyicilerimize bir anketi açıklayacağım.
Evet.
Bakın. Güneydoğu Anadolu'su Bölgesi Belediyeler Birliği.
Evet.
Merkezi Irak'ın kuzeyi.
Evet.
Yani Irak'ın kuzeyinde kurulmuş bu.
Evet.
Burada bakın.
Terör örgütünün bir cümle söyleyeyim. Terör örgütünün Kuzey Irak'ta bir yığın kuruluşu var.
Bakın işte burada. Türkiye'dekilerine bakın.
Evet.
Hepsi Avrupa Birliği'nden besleniyor.
Evet.
Yurt Savunması Şehit Aileleri İnsan Hakları Derneği. Ama bu öteki şehit. Bakın onların.
Onların tabii.
Bakın Diyarbakır Çevre Gönülleri Derneği, İnsan Hakları Derneği. Mevlana Halil Mahallesi Sosyal, buyurun. Mevlana Halil Mahalleye kadar inmişler.
Evet. Evet.
Bunu bizim devlet görmüyor mu? İstihbarat kaynaklarımız görmüyor mu? Gün madem teröristler bu kadar var.
Efendim işte görülse
O zaman istihbarat zafiyeti var.
zaten burada şimdi haksızlık mı yapacağız sohbet ederken milletimize hayır.
İstihbarat zafiyeti var o zaman.
Efendim her şey ortada.
Evet.
Her şey ortada.
Yani.
Ancak mücadelenin nasıl yapılması gerektiğinde ortaya bir proje koyacaksınız.
Evet.
Bu projeyi yapmazsanız, yani Allah aşkına bugün Dünkü kırmızı çizgilerin hepsi flu bile değil, silindi gitti.
Yok zaten şu anda.
Bir taraftan terörle mücadelede, bir taraftan da Irak'a, Kuzey Irak'a dönük, Irak'taki Türkmenlere dönük, Irak'taki PKK'ya dönük.
Evet.
Ne politikamız var bizim Allah aşkına? Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne diyoruz ki Allah aşkına şu teröristleri orada etkisiz kılın. O da diyor ki şeyle konuşun, Irak'la, Barzani ile konuşun diyor. Ondan sonra onlar da bize akıl veriyor. Diyor ki yani bu işin siyasi boyutu var be kardeşim.
Buyurun.
Dünyanın neresinde eline silahı almış eşkıyalık, teröristlik yapıyor? Gel oturup konuşalım da siyasi çözüm. Ne siyasi çözümü kardeşim? Hangi ülkede eline silah alıp da ben seni bölmek istiyorum filan yabancı ülkelerle işbirliği yapıyorum diyecek. Ona buyur kardeşim diyeceksin. Böyle bir şey var mı?
Var.
İngiltere'de iki bomba patladı.
Evet.
İki bomba patladı. Bize sabah akşam insan hakları, işte ceza kanunu şöyle değiştirin, usul hukukunu böyle değiştirin, terörle mücadele yasasını şöyle değiştirin diye akıl verenler bizim terörle mücadelede zaaflarımızdan biri bence. Çünkü mücadele 4 günlük öyle gözaltı süresiyle olmaz.
Orada süresiz gözaltı.
Yani bu terörist bir ay Bingöl'de ise, Bingöl kırsalında ise, 2 ay diyelim ki Diyarbakır kırsalında, 3 ay diyelim ki Hakkari kırsalında, ondan sonra Kuzey Irak'ta. Burada kanunlarımıza aykırı yaptıkları işler var. Bunların yakalanması, takibi, yakalanması, teslim olan veya yakaladığınız, tabii o silahlı olan yasa neyi emrediyorsa yasa çerçevesinde elbette o olacak.
İmhası.
Ama bir de ben teslim oldum diyen var. Şimdi en azından bunun suç işlediği yerlerde adliyeye vereceksiniz. Yaptığı işin hukuki altyapısını hazırlayıp delillendirip dosyayı vereceksiniz. 4 günde neyi veriyorsunuz? İngiltere'de keşke patlamasaydı ama 2 tane metro istasyonunda bomba patladı. Hemen toplandı kabine. Terörle mücadele yasasında eksiğimiz noksanımız nedir? Terör tırmanabilir. Bu iki olay önemlidir. Hangi kanunları gözden geçirelim? Ne tür yetkiler getirelim? Ne tür önlemler alalım? Bu arada mesela gözaltı süresi de 28 gün oldu.
Şimdi süresiz yapmışlar Sayın Bakan. Şöyle bir durum var.
Şimdi bakın Fransa'da gettolarda oturanlar, Afrika kökenliler bir rahatsızlık içerisinde işte bilinen eylemleri yaptılar. Fransa'da olağanüstü hal ilan edildi Paris'te.
Ve konut dokunulmazlığı dahil her türlü bu olaylarla mücadele, halkı güvenlikli bir ortama kavuşturma, suç işleyenleri etkisiz kılma için ne emrediyorsa işin gereği yasalaştırıldı. Yani yasalar ihtiyaca göredir. Tabii ki demokrasinin kuralları içerisinde herkes istediğini yapacak değil ama şöyle yaparsa terörist, ona karşı güvenlik kuvvetlerinin yetkileri de bu budur diye.
Şimdi Sayın Bakanım, İngiltere'deki
Bunu yapmazsanız